Selam millet.
Merhaba millet.
Bugün meyveleri öğreneceğiz.
Oley!
Birinci meyve için hazır mısınız?
Evet.
Portakal.
Portakal.
Doğru, portakal. Hadi tadına bakalım.
Evet.
Evet.
Leziz.
Lezzetli.
Tatlı mı?
Evet.
Bu meyvenin rengini biliyor musunuz?
Turuncu.
Turuncu.
Evet.
<laughs>
Sıradaki meyve için hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Aa,
Böğürtlen.
böğürtlen.
Böğürtlen. Evet.
<laughs> Sevdin mi? Tatlı mı?
Lezzetli.
Tatlı mı ekşi mi?
Tatlı.
Tatlı.
Tatlı, evet.
Rengini biliyor musunuz?
Siyah.
Evet, siyah.
Alsana. Hayır. Sıradaki mi? Tamam.
Kivi.
Kivi.
Evet, bu kivi.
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 Kivinin rengini biliyor musunuz?
Yeşil.
Evet, yeşil.
Tadına bakalım.
Tamam.
Tatlı.
Evet, tatlı.
Bana da ver lütfen.
Tamam.
Anne sıradaki lütfen.
Oley!
Hadi açalım onu.
Elma.
Aynen, elma. Elma hangi renkte biliyor musunuz?
Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı, evet.
Tadına bakalım. Ay. Hayır.
<laughs>
Çok iyi. Tatlı. <laughs> Anne sıradaki. Vay. Gaby sen aç. Limon.
Bu limon değil, bu lime.
Ekşi mi? Hadi sıradakini deneyelim.
Evet. <laughs> Oo! Bak.
Bunu biliyor musunuz?
Sarı.
Hayır.
Bu erik.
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 Sarı erik.
Sarı erik.
Evet.
Pi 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 pi. Pi pi pi
Hadi tadına bakalım.
Evet.
pi. Evet.
Tatlı olmalı.
Tatlı.
Evet, tatlı.
Tatlı.
Ekşi değil, tatlı.
Eriğin içinde kocaman bir çekirdek var.
Evet.
Görüyor musunuz?
Evet.
Tamam, sıradaki için hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Gaby, aç onu.
Bu ne böyle?
Bu meyveyi biliyor musunuz?
Hayır.
Bu da ne?
Gaby, biliyor musun bunu? Bu hurma.
Hurma mı?
Hurma. Rengini biliyor musun Alex?
Bu turuncu.
Turuncu.
Evet. Tadı nasıl?
Tatlı.
Tatlı mı? Bu meyveyi sevdin mi?
Evet.
Evet. Oo. Muz.
Muz.
Evet, muz.
O çok büyük. Baksana buna.
Şuna bak.
Çık çık puf puf.
Muzun rengini biliyor musun?
Sarı.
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 Tadına bakalım.
Hadi.
Evet.
Nefis. Leziz. Anne hazırım. Sıradaki.
Evet.
Yaban mersini.
Evet Alex, yaban mersini, aynen. Tamam, tadına bakın. Ekşi görünüyor.
Hayır, tatlı.
Hayır mı? Gaby, sen ne düşünüyorsun? Tatlı mı ekşi mi?
Bu ekşi.
Tamam, sıradakini deneyelim.
Evet. Evet.
Evet.
Sen sıran. Hayır, sen sıran. Sen sıran. Elini koy.
Hazır mısınız?
Hı?
Alex, aç.
Ananas.
Ananas.
Evet, ananas.
Ay.
Oh.
Ay.
Oh. Hadi tadalım.
Tadına bakalım.
Tamam, tadına bakın.
Ekşi.
Sevmediniz mi?
Hayır, sıradaki ne?
Tamam.
Sıradaki mi?
Evet.
Evet. Kiraz.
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 Evet, kiraz.
Gaby sorun ne? Ekşi mi? Tatlı olmalı ama.
Tatlı, bu tatlı. Hani sıradaki? Bunu kim açacak?
Benim.
Gaby'nin sırası.
Tamam. Bu ne?
Bu kavun.
Kavun.
Kavunun rengini biliyor musunuz?
Sarı.
Sarı.
Evet, sarı. Hadi tadına bakın.
Evet.
Evet. Lezzet. Çok lezzetli.
Sulu sulu.
Oh.
Sıradaki meyveyi deneyelim.
Evet.
Evet. Limon.
Limon.
Bu limon.
Sulu.
Sulu mu? Ekşi mi? <laughs> Tamam, sıradakini deneyelim.
Evet.
Evet.
Bu ne?
Bu mango.
Mango, evet. Çok iyi mango. Çok lezzetli. Nefis.
Gaby sevdin mi? Tatlı mı ekşi mi?
Tatlı.
Tatlı.
Sıradaki meyve için hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Karpuz.
<laughs> Zeki kız. Evet, bu karpuz. Kızım dikkatli ol. Hangi renk?
Kırmızı.
Kırmızı ve yeşil.
İçi kırmızı, dışarıdan yeşil.
Evet.
Tadına bakın.
Bu çok tatlı. Bitirdim.
Millet, videoyu sevdiniz mi?
Evet.
Evet.
En sevdiğiniz meyve hangisiydi?
Hurmaydı.
Hurma mı?
Evet.
Evet, gerçekten lezzetliydi.
Benimkisi karpuz.
Karpuzu mu sevdin?
Yakında görüşürüz. Bye bye. Like'a bas.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba millet. Bu mavi renk.
Bu pembe rengi boya.
Bu turuncu. Yeah.
Bu güneş. Bu sarı renk boya.
Bu yeşil boya. Güle güle millet.
Güle güle millet.